Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. <coughs> Bugünkü çalışmamız korkularınızı yenmeniz için, olumsuzluklardan uzak kalmanız için ve geceleri rüyanızda kötü rüya görmemeniz için yapılan bir çalışmadır. Boşluk koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı bir bilgisayar çıktısı olarak alın. Evinizde yatağınızın altına saklayın. yirmi yirmi beş gün içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Eğer ki daha farklı şekilde yardımcı olmamı isterseniz profesyonel şekilde bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Bu yapacağımız işlem sanatçılar için çok fazla nazar göz olmaması için yapılacak olan bir işlemdir. Bu kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı yanınızda sürekli taşıyın. Birçok olan olumsuzluktan kurtulacaksınızdır. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız işlem kısmetsizliğinizin önüne geçmek için yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı yanınızda taşıyın. yirmi yirmi beş gün içinde birçok şey olumlu olacaktır. Kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını da bilgisayar çıktısını alın, dediklerimi yapın. Her şey güzel olacaktır. Ama ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.